Ne bu?
Hatırlayacağınızı düşünüyorum.
Ne işimize yarayacak bu dosya? Nereden çıktı şimdi?
Ayakkabı meselesi. Maktullerin bağlanma şekli aynı. Birbiriyle bağlantısı olabilir.
Yine dedektifçilik oynuyorsun yani.
Oynamıyorum. İpuçlarını birleştiriyorum.
Her zamanki gibi benim işime karışıyorsun.
Gerilmenize gerek yok. Ben sadece bulduğum bilgileri sizinle paylaşıyorum. Birbiriyle bağlantısı olabilir.
İpek Hanım, ben sana kaç kere söyledim ya. Bu senin işin değil. Herkes kendi işini yapsın. Yok mu ya cinayet büroda psikoloğa ihtiyacı olan biri?
Var. Siz. Ben sizinle konuşmaya çalışıyorum, size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama siz benimle asla konuşmuyorsunuz. Ben bir psikoloğum ve benim işim insanlarla.
Git ihtiyacı olanla muhatap ol o zaman.
Bana sesinizi yükseltmeyin.
İpek Hanım, bak lütfen rica edeceğim benim işime karışma. Herkes kendi işini yapsın. Ya koskoca emniyet. Git sor ihtiyacı olan arkadaşlarımızı bul. Lütfen. Giderken şu dosyayı da yerine götür. Şu anda tek bir şüphelimiz var. Burhan denen mimar. Başka da kimse yok. Durgun suyu bulandırma.
Yok, ben söylemeden yapamayacağım. Ya masum birini hapse attıysanız? YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.